Vatan Bilgisayar YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün yanımda görmüş olduğunuz bir oyuncu monitörü inceleyeceğiz. L G'nin UltraGear yirmi yedi inçlik bir monitörü yanımda. İsterseniz hemen gelin şöyle güzel bir şekilde inceleyelim. Tasarımıyla başlayalım. Tasarımı oldukça güzel ve şık gözüküyor. Hemen arka tarafından başlamak istiyorum. Arka tarafında güzel pivot bir ayağımız bulunuyor. Bu pivot ayak sayesinde ekranımızı istediğimiz gibi konumlandırabileceğiz. Bu da güzel bir şekilde tasarlanmış. Tasarımını ben oldukça beğendim. Arka tarafımızda girişlerimiz var. Girişlerimizden sizlere bahsetmek isterim. Öncelikle iki tane tip A girişimiz bulunuyor. Bunun yanında iki tane H D M I, bir adet D P girişimiz, bir tane Super Speed girişimiz bulunuyor. Hemen arka tarafındaki tasarıma da bir göz atmak istiyorum. Böyle tırtıklı güzel bir şekilde tasarlanmış. Yine arka tarafta ortada UltraGear logomuzu da görebiliyoruz. Alt taraftaki ayaklarda da yine L G logomuz ve sağ tarafta da UltraGear yazımız da buraya konumlanmış. Hemen monitörümüzün alt kısmında bir kontrol kumandamıza da göz atalım. Kontrol kumandamız bir top şeklinde yapılmış. Sağ tarafında ise hemen şu tarafta ise üç buçuk milimetrelik bir jack girişimiz de var. Buradan da kulaklıklarımızın bağlantılarını gerçekleştirebiliyoruz. Hemen şöyle kontrol kumandamıza bir göz atmak istiyorum. Kumandamızı sola ve sağa ittirdiğimizde şöyle göstereyim. Kulaklığımızın ses seviyesini ayarladığımız bir panel açılıyor. Buradan direkt olarak ayar yapabiliyoruz ses seviyemizi. Hemen şöyle bir kapatayım. Öne ve arkaya, yani kendimize ve ileriye ittiğimizde ise bizim parlaklık ayarımız direkt olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle parlaklık ayarımı da arttırıp azaltabiliyorum. Şu şekilde sizlere göstereyim. Hemen orta tuşa bastığımızda ise daha detaylı menüye giriş yapıyoruz. Buradan ise girişlerimizin olduğu bir sekmemiz bulunuyor. Sağ tarafında hemen bir game mode. Burada modlarımız arasında geçiş yapabiliyoruz. Gamer bir, Gamer iki ve F P S. Bunun yanında ise R T S modlarımız mevcut. Yine Settings'e girdiğimizde de game modumuzu, giriş seçeneklerimizi ve renk seçeneklerimizi de yaptığımız menümüzde burada yerini alıyor. Bu menümüz de bu şekildeydi. Hemen şöyle bir geri çıkayım. Evet, isterseniz biraz da teknik kısma geçelim. Ürünümüzün teknik kısımlarından da sizlere bahsetmek istiyorum. Evet, monitörümüz yirmi yedi inç boyutunda, bunun yanında iki K ekran çözünürlüğüne sahip. Monitörlerde benim en çok dikkat ettiğim şeylerden birkaçından sizlere bahsetmek istiyorum. Çünkü ben de bir oyuncuyum. Ekran yenileme hızımız iki yüz kırk hertz, oldukça yüksek. Bunun yanında ise bir milisaniye tepkime süremiz var. Bu da oldukça düşük. Yani oyuncular için vazgeçilmez bir monitör olacağını düşünüyorum. Ekranımızın piksel yoğunluğuna geldiğimde ise yüz dokuz P P I'lik bir piksel yoğunluğumuz mevcut.
I P S panele sahip olan monitörümüzün anti-glare özelliği mevcut. Anti-glare ise bizlere ekranımızdaki yansımaları daha aza indiren bir teknoloji olarak sizlere aktarabilirim. Bunun yanında ise L G bizim göz sağlığımızı da düşünmüş. Burada mavi ışık filtresi kullanılmış. Yani daha uzun sürelerde kullandığımızda gözlerini rahatsız etmeyeceğini söyleyebilirim. Monitörümüzün ağırlığına gelecek olursam altı nokta iki kilogramlık bir ağırlığı bulunuyor. Bunun yanında ise VESA desteğimiz de bulunuyor. Yani duvara monte etmek isterseniz de kolaylıkla monte edebilirsiniz. Evet, L G UltraGear yirmi yedi inç monitörümüz hakkında benim anlatacaklarım bu kadar. Siz monitör hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve monitör hakkında geri kalan tüm teknik detaylara ve satın alma bağlantısını aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.